Bunu oynuyoruz. Hoppa. Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Yani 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 yani. Yes, söndür. Arkadaşlar bir daha yapacağım bunu. Az önce yapamadım. Az önce dediğim bir olmuş dakika önce falan. Evet, oluyor oluyor oluyor. Hayır. Evet evet. Şimdi bunları kıracakmışız. Bitti. Lan niye bir elmas? Bunu bir daha yapacağım. Evet. Hadi lan. Hadi lan full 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 kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Evet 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 evet. Oğlum yirmi saniye olmuş ya. Olmaz ki böyle. Bir daha yap. Hadi bunda rekor son yapışım ondan sonra başka bir efekte geçeceğim. Ya arkadaşlar yapıyoruz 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 yapıyoruz. Evet, bir daha yapacağım. üç, iki, bir. Durun. Dın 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 sahur. Ya, bir daha. Çok güzel bir şey çıktı. Şimdi bunu oynuyoruz. Aa, yaptım. Şey taktiği yapmadan yapsak. Oluyor lan. Taktik olmadan da oluyor. Bir daha yapacağım dur. Evet, buraya geldim. Buraya geldim. Dur, buraya geldim. Buraya geldim. Aa dur, olmuyor. Şimdi bir tane daha yapacağım. Şimdi buraya geldim. Buraya geldim. Aa, dur şimdi buraya geldim. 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 Lan buraya geldim. Buraya geldim.